Rızık derdiniz için bir şey denedim. Bu sabah namazının sünnetinden sonra yapılıyor. Çok da kısa. Ama çok acayip şeyler görüyorum yani. Nasıl görüyorsun? Allah Allah, nasıl görüyorsam görüyorum. Yastığın altında para bulmuyorum herhalde ben de. Rızık derdiniz için bir şey denedim. Kitapta da yeni gördüm. Ben de yapıyorum. Bu sabah namazının sünnetinden sonra yapılıyor. Çok da kısa. Sabah namazı sünnetini kıldın. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ruhuna bir Fatiha okuyorsun. Sade Efendimizin ruhuna, başka katmıyorsun. Ananı babanı da katma yani. Mübarek adam şimdi bir şey <laughs> dendiği zaman sahabeye bile söylemiyor bak. Ehl-i Beyt'i bile söylemiyor. Diyor ki meşayih, sadece Resulullah Efendimizin ruhuna diyor. Tamam mı? İlâ şerafin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem diyorsun, ve âli ve sahabi demiyorsun yani. Ha, ya da niyet ediyorsun, zaten Efendimizin ruhuna diyorsun. Tamam, Türkçe söyle yani. Fatiha'yı Türkçe söyleme de yani. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ruhuna El Fatiha de, bir Fatiha okuyorsun. Çok kolay. Ondan sonra bir dua var. Bunu okuyorsun. Ne diyor? Ya Allahu, Ya Hayyu, Ya Kayyumu, Ya Vahidu, Ya Ahadu, Ya Vacidu, Ya Cevadu, Ya Kerim. İnfahni minke bi nef'ati hayr, inneke alâ kulli şeyin kadir. Ucunda para olunca nasıl ezberlemişim görüyor musun? Ama bunu ben birkaç haftadır başladım. Yeni gördüm kitapta ama çok acayip şeyler görüyorum yani. Nasıl görüyorsun? Allah Allah, nasıl görüyorsam görüyorum. Yastığın altında para bulmuyorum herhalde ben de. Mübarek adam ama bir bereket görüyorum diyorum. Ben denedim <laughs> yani biraz. Durumlar iyiye gidiyor inşallah. Siz de iyi olasınız istiyorum.
Rızık bolluğu için okunması tecrübe edilmiş ismi şerifler. Ticani meşayihinden Seyyid Muhammed Ekensus Hazretleri bir mektubunda ihvanına şöyle bir vasiyette bulunmuştur. Sabah namazının sünnetiyle farzı arasında bir kere Fatiha-i Şerife okuyup sevabını Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme hediye ettikten sonra şu 8 ismi şerifi zikrederseniz şüphesiz Allahu Teala fazl-ı keremiyle rızık derdine karşı size kifayet eder, geçim endişesini kalbinizden giderir ve fazl-ı keremiyle size rızkı bolca akıtır. O 8 ismi şerif şunlardır.
Ya Allahu, Ya Hayyu, Ya Kayyumu, Ya Vahidu, Ya Ahadu, Ya Vacidu, Ya Cevadu, Ya Kerim. İnfahni minke bi nef'ati hayr, inneke ala kulli şeyin kadir. Ya Allahu, Ya Hayyu, Ya Kayyumu, Ya Vahidu, Ya Ahadu, Ya Vacidu, Ya Cevadu, Ya Kerim. İnfahni minke bi nef'ati hayr, inneke ala kulli şeyin kadir. Ya Allahu, Ya Hayyu, Ya Kayyumu, Ya Vahidu, Ya Ahadu, Ya Vacidu, Ya Cevadu, Ya Kerim. İnfahni minke bi nefhati hayr, inneke ala kulli şeyin kadir.
Ey Allah, ey gerçek hayat sahibi, ey her şeyi yöneten, ey bir olan, ey tek olan, ey zengin, ey cömert, ey kerem sahibi tarafından bana bir hayır esintisi bahşet. Şüphesiz sen her şeye hakkıyla gücü yetensin. Bu ismi şeriflerin en az üçer kez olmak üzere 7 veya 11 kez tekrar edilmesi tavsiye olunur.